Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tam tamına 3 tane şey açacağız. Burada arkadaşlar ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Uzun zamandır video atmıyordum. Neden? Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki tatildeyim. Hatta onun açılım videosu, yolculuk çantası hazırladığımı bile çekmiştim. Tatilde olduğum için, bir yerlere gittiğim için çok da fazla video atamadım arkadaşlar. Ama şimdi video atacağım. Bu arada kamera düştü arkadaşlar. Çok özür dilerim. Bugün ilk olarak şöyle kalem süsü açacağız arkadaşlar. Sonra iki tane daha şey açacağız ama önce bir şunu açmak istiyorum. Hemen açalım arkadaşlar. Ben bunun için gerçekten çok heyecanlıyım. Şu şekilde valizli oyuncağı da var ve ben bu valizi oyuncak olarak kullanacağım. Şuradan açılıyor ve içinden bir sürü kalem süsü çıkıyor arkadaşlar. İlk olarak şöyle var. Böyle var. Böyle var, çok tatlı. Böyle var. Böyle var. Bir dakika. Böyle bir kapibara var. Bu kapibara galiba arkadaşlar. Şöyle var. Şöyle var. Ve şöyle var. Ve şöyle var. Ben bunları okul açılınca bazı arkadaşlarıma hediye edeceğim. Hepsi de bunlar arkadaşlar. Ah, düştü birisi yere. Onu hemen alıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, alamadım çünkü çok geriye gitmiş. Her neyse, bunlar bu kadardı. Çok büyük, çok kaygan ve çok fazla şeye sahipler. Yuvarlanmaya. Şöyle de bir valizimiz var arkadaşlar. Neyse. Sonra bir toy box'umuz var arkadaşlar. Hemen açalım. Oy, fırladı arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Şöyle bir sarı kutuda çıktı. Şöyle bir sakız var. Hemen açalım o zaman.
Mısırlı kalem çıktı arkadaşlar. Mısırlı kalem bende yoktu ama. Gerçekten çok güzel. Bir şey deniyorum. Nasıl arkadaşlar? Tabii ki de buna takmayacağım bunu. Şöyle de bir mısırlı kapağı var. Benim çok hoşuma gitti açıkçası. Sonra şöyle bir ayıcıklı bir şey var. Ama bunu açması çok uzun süreceği için geçişli bir açılım yapmak istiyorum arkadaşlar. 3, 2 ve 1. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Ben şunu şeker sanmıştım ama meğerse bu böyleymiş. Aa, yine düştü arkadaşlar. Şöyle bir sarı çıktı ama ben sarıyı sevmediğim için arkadaşlar bir daha istiyorum. Bir daha istiyorum. Sıkladım. Gelmemiş. Arkadaşlar, ben bir tane daha almayı deneyeyim. Öyle geleyim tekrar. Arkadaşlarım, bu şey bu bozuk çıktı. Ama neden bozuk çıktı? Çünkü arkadaşlar şurası biraz değişik. Sarı çıktı gördüm ama sonra tekrar kilitlendi. Şunun aynısından çıktı arkadaşlar. Neyse, tadalım hemen. Tatmak istemiyorum aslında çünkü bu sakızların tadı çok kötü oluyor. Bu videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.